Ocak ayından Haziran ayına kadar soğuyla, sıcağıyla, dolusuyla, meyve tutmasıyla her şeyle uğraşıyoruz. Bunların maliyeti beş bin ile altı bin lira arasında. Gübre fiyatı geçen sene üreyi bir yetmiş beşe alırken şu an üç bin beş yüze alıyorum. Mazotu beş liraya alırken şu an yedi bin beş yüze alıyorum. Bu fidenin bir tanesi üç nokta yirmi beş lira. iki liraya alırken üç nokta yirmi beş lira. Naylonumuz on altı lira oldu. on iki liraya alırken yirmi liraya kadar çıktı. Şimdi bu karpuzu bu duruma getirene kadar kanımızı döküyoruz. Toprağa kanımızı döküyoruz. Bir de hiçbir piyasa belli değil, hiçbir şey belli değil. Şu an bu karpuz iki bin beş yüz liraya gitmiyor, beş bin altı bin lira maliyeti var.
Asla mutlu değiliz. seksen dönüm üzerinden ekilişimiz var. Geçen seneye göre maliyetlerimiz yüzde elli arttı. Malımızı satamıyoruz. Biz bu e, bakanlıktan memnun değiliz. Bakanlık kesinlikle çiftçinin yanında değil. Biz düşmanıymışız gibi bize davranıyorlar. Kesinlikle yani hiçbir konuda buğdayda, pamukta, karpuzda yanımızda değil.
Öncelikle ulusal ve yerel marketlere seslenmek istiyorum ve onların başındaki yöneten ve kim hangi kurumlarsa. Biz burada yetmiş kuruşa marketler bizi baskı altına alıp yetmiş kuruştan fazla ulusal ve yerel marketlere karpuz veremiyoruz. Ve şu anda hangi Türkiye'nin hangi ucuna giderseniz gidin yerel ve ulusal marketlerde dört lirayla altı lira arasında karpuz satılıyor. Bu vicdansızlıktır.
Karpuzu başınıza çalın.
Olur mu böyle ya? Olur mu ya?
Yazıklar olsun. Karpuz beş lira, on kilo beş lira.
Yazıklar olsun. İstemediğimiz İsrail'in. Nakliyecilerin işi de perişan. Onu da biraz gündeme.